Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sir Papyon ve siz de PoA Gaming kanalındasınız. Bugün sizlerle birlikte olduğum için gerçekten çok mutluyum çünkü anlatacak çok fazla şeyimiz var. Bildiğiniz gibi Genshin Impact'te çarşamba günü sabah saat altıda yeni bir yama gelecek. dört nokta bir yaması gelecek ve biz de bu yamaya wish atıyor olacağız. Ama yamada neler değişecek? Öncelikle bunlara bakmak istiyorum. O yüzden sizinle bu videoda yamada gelip gelemeyecek olan her şeyi konuşacağız. Yeni karakter, yeni silah, yeni beş yıldız silah, yeni dört yıldız silahlar, yeni ya, silah bannerları, karakter bannerları, dört yıldız karakterler neler? Gelecek olan işte bölgeler neler? Yeni bosslar, yeni canavarlar, yeni etkinlikler, yeni Archon questleri, toplam primo. Ya yine her şey var, her şey var. Kaçırmayın videoyu. Hazırsanız videomuza geçelim. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Arkadaşlar videomuza girmeden önce dedim ki sakin sessiz bir giriş yapayım. Şunu da hatırlatmama izin verin lütfen. Biliyorsunuz benim kanalımda zaman zaman yaptığım Welkin çekilişleri oluyor. Ve bu hafta onların arasına bir tanesini daha ekliyoruz. Ayın otuzunda yani otuz Eylül Cumartesi günü e, Twitch kanalımda bir Welkin çekilişi yapacağım. Zaten şu an konuşuyorken ben standart biliyorsunuz yan tarafa detayları koymuşumdur. Yani şöyle göstereyim, yan taraf detaylarımız vardır. Oradan Welkin'in ne olduğunu, bizim oyun içerisinde Welkin diye bildiğimiz yeni ayın lütfunun ne olduğunu anlatmışımdır. O yüzden siz de cumartesi günü benim Twitch yayınıma gelirseniz bu çekilişe katılabilirsiniz. Haberiniz olsun. Aynı zamanda yine Welkin verdiğim bir yarışma düzenliyorum. Yarışmanın şartlarını ve katılım kurallarını da altta bulunan Discord linkimden öğrenebilirsiniz. Hazırsanız videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar öncelikle biz neye bakacağız? Bundan bir bahsedelim. Bugün sizle beraber dört nokta bir sürümü boyunca gelip gelebilecek olan işte bütün her şeye değineceğiz. Canavar, silah, mila, beş yıldız karakter, banner, kaç witch, kaç primo, hangi etkinlik, ne zaman? Zaten hani başta söylemiştim. Bunların hepsine bakacağız. Hazırsanız önce hemen şu bu kuş özel sayımına bir bakalım, özel basımına. Biliyorsunuz Genshin Impact dört nokta bir sürümüyle beraber bize yaptığı canlı yayında yeni bölge gösterdi. Uçan küpler müpler falan görmüştük. Zaten Fontaine'in bir önceki görsellerinde bunlar vardı ama şu an mevcuttaki haritamızda bunlar yok. Bunların ekleneceğini söylemişlerdi. Dediğim gibi böyle bir şey göstermişler. Bu kuş enkazı diye bir isimli şeyimiz var, sayımız var ve Fontaine Araştırma Enstitüsü olacak bu sayıda. Meropide Kalesi olacak ve biliyorsunuz ki dört nokta birin ikinci kısmında gelecek olan Wriothesley karakterimiz Meropide Kalesi'nin aslında başında bulunan kişi ve alacalı yaratıklar, yöresel ürünler ve yeni bosslar olarak da bize göstermiş. İşte burada bir tane böcek var. Deniz altında bir tane böyle ahtapotumsu bir şey var. Bir yaratık var ve yine burada Fatui ajanlarına benzeyen yeni bir e, Fontaine'li canavarımız olacak diye bize göstermişler. Detaylarını okumuyorum. Zaten siz isterseniz bunlara bakabilirsiniz diye hemen geçiyorum. Şimdi geldik işin cafcaflı kısmına. Burada aslında biraz genelden değineceğiz. Sonra zaman zaman böyle içeriğine de değineceğiz. Bu detaylarına değineceğiz burada gördüğümüz şeylerin. Öncelikle şundan bahsedelim. dört nokta bir canlı yayını bize dendi ki arkadaşlar hepinize Genshin Impact'ten, Hoyoverse'den yirmi wish, yirmi tane pembe wish veriyorlar. Ayrıca dört nokta bir sürümünde oyuna başlayacak olan insanlar için de, yeni arkadaşlarımız için de on tane mavi wish vereceklerini söylediler. Bunlar hemen oradan başlayalım. Nasıl olacak? Gördüğünüz gibi dört nokta birde siz oyunu indirdiniz. Oyuna başladınız. beş seviye oldunuz. on tane mavi wish geliyor size. Ben biraz önce yanlış söyledim on tane. Totalde yirmi tane verecekler. on seviye oldunuz. Bir on tane daha geliyor. yirmi tane aldınız. Aynı zamanda yirmi beş seviye oldunuz. Lynette'i otomatik ücretsiz olarak alabiliyorsunuz hesabınıza diyelim. Yeni gelen arkadaşlarımız için bunu hatırlatmış olalım. Hemen Yıl dönümü kutlamalarımız var. Yıl dönümü kutlaması olarak da bize on tane pembe wish, bin altı yüz primogem yani yeni on wish, bir tane yeni bir pet ve bir tane de böyle su baloncuğu çıkartmamızı sağlayan bir tane silah vereceklermiş. Bunu da bayağı eğleniriz diye düşünüyorum. Bunları ne zaman verecekler? Hangi gün hangi şeyler beraber gelecek? Hepsine birazdan değineceğiz. Evet, hemen şöyle aşağı inecek olursak arkadaşlar, öncelikle bizi tabii ki de Neuvillette karşılıyor. Bu yeni karakterimiz Genshin Impact'e gelmesi düşünülen, yani dört nokta bir sürümle beraber gelecek olan yeni karakterimiz. Kendisi katalist bir karakter. Silahı da açıklandı. Silahın özellikleri de açıklandı. Hepsine birazdan bakacağız. Gördüğünüz gibi böyle şeylerimiz var. Wriothesley'de dört nokta birin ikinci yamasında Venti ile beraber gelecek olan karakterimiz. İkinci banner'da gelecek olan karakterimiz. Yine Hu Tao Neuvillette ile beraber dört nokta birin birinci kısmında gelecek olan ve yine Venti'de dört nokta birin ikinci kısmında gelecek olan Wriothesley ile beraber gelecek olan diğer bir karakterimiz arkadaşlar. Bannerlarımız bu şekilde, tabi birazdan daha detaylı değineceğiz. Yeni iki tane silahımız var. Sol taraftaki Neuvillette'nin silahı, sağ taraftaki ise Wriothesley'nin silahı. Gördüğünüz gibi iki karakter de katalist olacak. Biri su katalisti, diğeri de buz katalisti olacak diye söyleyebilirim. Ve yine e, bir de birbirinden farklı dört yıldızlı silahlarımız var. Bunlar da bizim silah bannerımızda gelecek olan silahlarımız olacak arkadaşlar. Birazdan bunların detaylarına da değineceğiz. Birlikte hep beraber bakalım sırada ne varmış. Yeni iki bölgemiz var demiştik. Bunlardan bir tanesi işte Wriothesley Kalesi diye söylemiştik. Zaten kendisi o kalenin e, lordu muydu hatırlamıyorum, dükü müydü, öyle bir şey olarak tanıtıldı. Gördüğünüz gibi yeni bölgemiz, yeni kalemizin içi bu şekilde olacakmış. Ufak ufak tanıtımlar var burada. Hani bunları detaylı olarak siz bakarsınız. Ben hepsini incelemeyeceğim. İkinci bölgemizde Fontaine Araştırma Enstitüsü'nün bulunduğu bölüm. Burada işte havada uçan o küpler, o küplere giriş animasyonu falan filan, bunların üzerine çok durduk denmiş dört nokta bir yamasında bulunan o işte çevre tasarım ekibi, karakter tasarım ekibi tarafından. O yüzden bunları göreceğiz. Bunlar da bu bölgelerde gezerek yine biz görevlerimizi yapacağız. E işte primolarımızı kasacağız, sandıklarımızı açacağız diyebilirim. Hemen ardından baktığımız zaman yeni iki tane boss'umuz geliyor. Dünya bossları bunlar arkadaşlar. Ve girdiğimiz zaman yeni bir elektro unicorn'umuz geliyor. Elektro at diyebileceğimiz bir boss geliyor. Görünüşü gayet güzel. Hareketlerini biraz yavaş buldum. Bu yüzden muhtemelen kesimi de kolay olacaktır diye düşünüyorum. Hatta dört nokta bir canlı yayınında tanıtılan işte bu Traveler'la beraber yapılan tanıtımda orada karakter yürüse bile boss'un yeteneklerini dodge'layabiliyordu. Böyle bir özellik vardı. Boss saldırıları açısından biraz yavaş kalacağını ben düşünüyorum boss'un. İkinci boss'umuza baktığımız zaman da bu da böyle aslında şey, yukarıdan baktığımız zaman saat içerisine benziyor. Böyle kol saatleri vardır ya, mekanik saatler. Onlara benziyor. Gayet güzel mekanik Fontaine, o mekanik ruhunu yansıtan bir boss olarak karşımıza çıkmış gibi görünüyor. Hemen devam edersek yeni bir etkinliğimiz geliyor. İşte Hu Tao ve e, Venti'nin yer aldığı bu etkinlik detaylarına birazdan değineceğiz. Ne kadar primo vesaire kasabileceğimi söyleyeceğiz. Bu etkinlik ana etkinliğimiz olacak ama onu hemen ben size bahsedeyim. Şöyle biraz yukarı çıktığımız zaman bu etkinlikte binden fazla primo alabileceksiniz. Aynı zamanda taç alabileceksiniz. Hani diğer etkinliklere nazaran bu özellikleri içerecek. Diğer etkinliklerden muhtemelen her birinden dört yüz yirmi primo olmak üzere e, alabileceğiniz bir etkinlik olacak. Şöyle baktığımız zaman yedi günde totalde burada da gördüğünüz gibi yedi gün boyunca günlük altmış primo vererek dört yüz yirmi primo elde edebileceğiniz su altı etkinliğimiz var. Balonların içerisinden geçtiğimiz bir etkinliğimiz var. Yine Dodoko Bomb dediğimiz, yani Klee'nin bombalarını kullanarak böyle Tetris'imsi vari bir oynadığımız bir oyun var. Bu da yine muhtemelen dört yüz yirmi primogem civarında olur diye düşünüyorum.
Ve bir de burada çeşitli karakterlerle takımlar kurduğumuz bir domain diye adlandırabileceğimiz yere girdiğimiz ve böyle bir animasyon olan işte bu charge atakları tam zamanda tutturma zımbırtısına sahip olduğumuz ve bu şekilde canavarlara hasar verdiğimiz, yok ettiğimiz, puan kazandığımız bir dungeon etkinliği olacak diye söyleyebilirim arkadaşlar. Evet, kısaca şimdi hemen etkinliklerimizin ve gelen karakterlerimizin detaylarına bakalım biraz da. Neuvillette tanıtıldığı zaman şöyle şeyler söylendi. Neuvillette kaçınılmaz yargı, Fontaine'in baş yargıcı, namı diğer Ludex'i, asla taviz vermediği tarafsızlığıyla da bilinir diye karakter özellikleri tanıtıldı. Ve karakter açıklamasında yüklü saldırı yaparak su hasarı veren bir karakterdir ibaresi yer aldı. Yüklü saldırıları yükselen su dalgaları oluşturarak baktığı yöne doğru düz bir hat üzerinde bulunan tüm düşmanlara sürekli olarak su alan hasarı verir. Su alan hasarı verir. Bu saldırının süresi boyunca hareket edebilir ve saldırı yönünü değiştirebilir diye bir eklentisi var. Neuvillette'nin element becerisiyle element patlaması kaynak suyu damlacıkları oluşturur. Yüklü saldırı için enerji yüklerken önündeki kaynak su damlacıklarının enerji emerek can yeniler ve dalgaların tam yüklenme süresini kısaltır. Bunların birazdan efektlerini göreceksiniz. Yükseltme malzemelerimiz bu şekilde. Yetenek yükseltme malzemeleri de bu alt yer alan kısımda zaten görülüyor. Ve gördüğünüz gibi yüklü saldırımız böyle bir şey arkadaşlar. E'mize yani yüklü normal saldırıları yapıyoruz ve yüklü saldırıyı charge'ladığımız zaman e, bu şekilde bir animasyonu var ve önüne bir su girdabı fırlatan, arkasında böyle ejderha varimsi bir pelerini açılan bir karakter haline dönüşüyor diyebiliriz e, Neuvillette'miz için. Hemen baktığımız zaman bastonla hafifçe sallayarak dalgalara hükmeder ve su hasarı veren en fazla üç saldırı gerçekleştirir. Bana biraz Black Clover'daki o e, yapılan büyülerin animasyonu gibi geldi aklıma. Hani böyle kitaplardan büyüler değişiyordu falan filan, karakterler böyle skill attıkça falan diye düşündüm. Gayet güzel olmuş. Neuvillette bayağı yükseldiğimi söyleyebilirim. Aslında Neuvillette'den önce Wriothesley'de yükselmiştim ben ama Neuvillette alacağım gibi gözüküyor. Bakalım bunu yani canlı yayında göreceğiz neler olacak. Yüklü saldırı güçlendirmesi şöyle bir şey var. Neuvillette saldırı yüklerken su gücü toplar ve bir tahkim yükü oluşturur. Bu durumdayken hareket edebilir, baktığı yönü değiştirebilir ve belirli bir alandaki kaynak suyu damlacıklarını toplayabilir. Yani siz ultinizde çıkardığınız kaynak suyu parçacıklarını ult E'ye bastığınız zaman da, pardon yüklü saldırı bastığınız zaman da toplayabileceksiniz. Topladığı her bir damlacık mührün oluşturma hızını arttırır ve Neuvillette'i iyileştirir diyor arkadaşlar. Yükleme sona erdiğinde ise mühür oluşmamışsa yüklü saldırı, oluşmuşsa da yüklü saldırı adil yargı yapar diyor burada Neuvillette'miz için. Hemen baktığımız zaman normal saldırı suyun dengesi isimli bir saldırımız var. İşte yüklü saldırı adil yargıyı burada açıklamışlar. Su dalgaları oluşturarak aldığımız yüklü saldırılarımızın charge süresi daha da kısalıyor ve dayanıklılık harcamıyor ve üç saniye sürüyor. Eğer Neuvillette'nin canı yüzde ellinin üzerindeyse bu saldırıyı kullandığı süre boyunca da karakterimiz can kaybediyor. Yani bu da bizim aslında karakter için yapacağımız artifact tercihlerini etkiliyor diyebilirim. Buna da birazdan değineceğiz. Baki kalan gözyaşları yeteneğimiz var. Neuvillette max canına bağlı olarak öndeki düşmanlara su alan hasar veren bir azgın şelale çıkarır. Bu beceriyle düşmana vurduktan sonra düşmanın yakında üç adet kaynak suyu damlacı oluşturur diyor. Yani aslında biz şöyle bir şey yapabiliriz Neuvillette ile. E, ulti yüklü saldırı gibi bir e, kombosu olabilir diye düşünüyorum ben. Veya E yüklü saldırı ulti gibi bir combo olabilir diye düşünüyorum. Yine burada ultimizi görüyoruz. Neuvillette max canına bağlı olarak su alan hasarı veren dalgalar çıkarır. Kısa bir aradan sonra daha küçük bir alana su hasarı veren iki şelale iner ve önündeki alanda altı kaynak suyu damlacı oluşturur. Bu da yüklü saldırı yüklü saldırı yapmamızı tetikleyecek bir efekte sahiptir diye düşünebiliriz arkadaşlar.
Bir de tabii ki de yüklü saldırılardan gelen bir arkemiz vardı biliyorsunuz. Neuvillette'nin E'sine koymuşlar. İşte E ile bastığımız zaman azgın şelale ortaya çıktığında ruh tesiri su hasarı veren bir düşmanları delip geçen bir ruh nefesi dikeninin belirli aralıklarla inmesine neden olur diyor. Bakalım bu arke uygulama olayı karakter tam anlamıyla oyuna geldiği zaman hangi aralıklarla inecekmiş birlikte göreceğiz diyebilirim. Yine okumak isterseniz ben okumayacağım şu an burası uzun olmasın diye ama hikayelerimiz mevcut. Repliklerimiz var işte merhaba çöle gittiğinde falan şey diyor mesela işte beni buraya getirmeli bir tür suikast girişimi olduğunu düşünmeden edemiyorum doğrusu falan triplerine giriyor. İyi geceler var, cart var, curt var, bunlara bakarsınız zaten diyorum ve geçiyorum. E, Neuvillette için gelmiş olan bir internet etkinliğimiz var arkadaşlar. Kendisi kütüphanede yaptığınız işte üç tane farklı şey yapıyorsunuz kütüphanede. Çok kısa beş dakika süren bir etkinlik. Buradan da yine kırk köken taşı kasabilirsiniz. Yine burada altta gördüğünüz işte mora vesaire falan filan alabilirsiniz. Neuvillette için katılma şartları işte A R on ve üzeri olmalısınız. Yani maceracı rütbeniz on ve üzeri olmalı vesaire falan filan diye hemen direkt buraya tıklarsanız katılabilirsiniz bu etkinliğe de. Araya hemen sokayım dedim bunu da ufakça bir böyle primo hediyesi olarak. Şimdi bakalım Neuvillette'nin yeni silahı geldi demiştik. Yeni silahımız beş yıldızlı sonsuz akış kitabı katalizör silahı olarak geçiyor. Hemen özelliklerine baktığımız zaman crit hasar yüzde seksen sekiz nokta iki doksan seviyede ve temel saldırımızda beş yüz kırk iki olarak gözüküyor. Bu gerçekten çok önemli çünkü gelecek olan dört nokta bir yamasının silah bannerında Homa ile beraber gelecek olan silah bu olduğu için ve Homa oyundaki en iyi mızrak olduğu için bu kitap da gayet güzel bir kitap olarak düşünüyorum ben. Hani oyundaki en iyi kataliz silahı diyemiyorum bunun için. Çünkü şöyle bir şey var. Fontaine karakterlerin özelliğine, yani Fontaine karakterlerin özel olarak gelecek bu silahlar muhtemelen. Çünkü altta işte mevcut can artışı vesaire falan filan olacak. Belki ileride candan scale'lenen başka işte Barbara gibi hani başka şeyler de olursa, e, karakterler de gelirse o karakter için kullanılabilir diye düşünüyorum. Hani hem candan scale'lenecek hem de yüklü saldırıyla hasar verecek bir karakter varsa e, Barbara dışında Neuvillette ile beraber e, bu silahı alabilirsiniz diye düşünüyorum. Ama Neuvillette fena değil. Zaten yani şeyin en sonunda, videonun en sonunda hangi banner'a ne atmalısınız? Wish at-, atılmalı mı atılmamalı? Silah banner'ı biraz tehlikeli mi? Karakter banner'dan hangisi alınmalı? Veya önceliğiniz ne olmalı gibi sorulara cevap vereceğim. Merak etmeyiniz. Hemen baktığım zaman arkadaşlar Sonsuzluk Dalgası isimli bir efektimiz var. Canımız yüzde on altı artıyor. Mevcut canımız arttığında ve azaldığında dört saniyeliğine yüklü saldırı hasarı yüzde on dört artıyor. En fazla üç kademeye kadar birikebiliyor bu etki ve her sıfır nokta üç saniye bir tetiklenebiliyor. Karakter üç kademe sahip olduğunda veya üçüncü kademenin süresi yenilendiği zaman da sekiz enerji yeniliyoruz. Bu enerji yenilemesi etkisi her on iki saniyede bir tetiklenebiliyor arkadaşlar. Böylelikle şu aklımıza geliyor aslında. Neuvillette'de kullanacağımız yadigar seti ve silah aslında uyum içerisinde olacak. Çünkü yadigar, yeni gelen yadigar setlerimizden biliyorsunuz. Ekranın şu sol tarafına koyduğum, adını asla söylemedim yadigar setlerine sahip olan setler. Karakterlerimiz can artışı ve azalımı elde ettiği zaman belirli efektler veriyorlar gördüğünüz gibi. Aynı zamanda silah da Neuvillette'nin can arttığında ve azaldığında belirli bir yüklü saldırı bonusu verdiği için iki yadigar setinin, yani yeni gelen yadigar setiyle beraber kullanımda bu silahın ben Neuvillette'nin çok çok yüksek hasarla çıkabileceğini düşünüyorum. Takımı içinde farklı bir e, takım kurulumu mevcut. Onu da birazdan değineceğiz. Bir önerim olacak orada, merak etmeyin. Yeni gelen dört yıldız silahlarımız, yani silah banner'ında yer alacak silahlarımız da bu şekilde. Rıhtım kılıcı var. doksan seviyede yüzde kırk birlik bir can artışı sağlıyor. Temel saldırı beş yüz on. Bu e, yine videonun sonunda söyleyeceğim ama bana dört nokta ikiye sanki bir spoilermış gibi geldi. Onun için bir şey demek için erken ama dediğim gibi bunu da belirteceğim. Yine buradan element e, ustalığı elde edebileceğiniz, çeşitli işte böyle yükleri sahip olabileceğimiz, heyecan etkisi vesaire falan filan, bunları açıklamaları okursunuz. Burada yer alan bir silahımız, yine buraya gelen bir silahımız.
E, taşınabilir otomatik testeremiz var. Çift eli bir kılıç. dört yıldızlı yine alttan can veriyor. Enteresan bir şey. Ve yine alttan element ustalığı veriyor. Ve yine aynı şey burada da geçerli. Bu etkilerin aynısını burada da görüyoruz arkadaşlar. Sonsuz Mavi'nin şarkısı var. Katalizör silahımız dört yıldızlı. Alttan enerji yüklemesi veriyor. Normal yüklü saldırı bir düşmanı isabet ettikten sonraki altı saniye boyunca normal saldırı hasarı yüzde sekiz, yüklü saldırı hasarı yüzde altı artar. En fazla üç kademeye kadar birikir ve bu etki her sıfır nokta üç saniyede bir tetiklenebilir diye de yazmışlar. Bu da herhalde Neuvillette'nin free to play silahlarından biri olsun diye çıkarılmış bir silah diye düşünüyorum ama enerji yüklemesi var, can yok. Nasıl olacak bilmiyorum. Yüklü saldırıyı arttırıyor ama can vermiyor. Belki Battle Pass silahı tercih edebilir Neuvillette için, free to play tercihlerimiz arasında bulunmayan tabii ki de. Hemen kısaca şeyden de bahsedelim arkadaşlar. Bu kart oyununa yeni şeyler geliyor dört nokta bir ile beraber. İşte Avare, Dehya, Yayo karakterleri falan ekleniyormuş. Altın etkinliği hamle kartı ekleniyormuş. Bunları hızlıca göstereyim size. Dehya'yı görüyorsunuz. Fiziksel hasar, ateş hasarı vesaire falan filan. İşte buradaki animasyonları vesaire falan filan var karakterlerin. Avare kartını görüyorsunuz. Rüzgar hasarı veriyor. Anima hasar bonusları var. Bora rüyası şeyimizi koymuşlar. Pasifimizi koymuşlar. Ultimizin animasyonu burada görüyorsunuz. Ve Yao Yao var. Yao da yine fiziksel hasar üzerinden vuran bir karakter olarak gelmiş. Cömert kartını koymuşlar. Ve Yao Yao'nun da skill'i bu şekilde olacakmış. Yine Mehtap denen e, Watatsumi tacı, Yao Natsuki'si, Ganbara falan filan gibi bir sürü kart geliyor. altı yedi tane böyle destek kartı getiriyorlar. Hani ben bunları oynamıyorum ama oynayan arkadaşlarımız varsa da buraya minicik olarak bir ara şey olarak, e, nüans olarak eklemek istedim. Hemen diğerine geçelim. Şimdi arkadaşlar şöyle, şimdi size demiştim ya dört nokta bir sürümü geldikten itibaren bize yirmi tane wish verecekler. Bunları nasıl verecekler? Şimdi öncelikle ayın yirmi sekizinde, yirmi sekiz Eylül'de biz oyuna giriş yaptığımız zaman dört yüz köken taşı artı bir tane minik ahtapotçuk alacağız. yirmi dokuz Eylül'de giriş yaptığımız zaman dört yüz köken taşı artı iki tane kırılgan içine alacağız. otuz Eylül'de giriş yaptığımız zaman dört yüz köken taşı artı yine iki tane kırılgan içine ve bir Ekim'de giriş yaptığımız zaman da yine dört yüz köken taşı artı taşınabilir aerodinamik jelatinli baloncuk üreticisini alacağız. Bunlar dört gün üst üste gelecek olan, bize verilecek olan toplam on beş değerinde olan primogemlerimiz olacak arkadaşlar. Ve hemen araya şunu da sokayım arkadaşlar. Feyzan bölümü diye Neuvillette'nin kendi karakter hikayesinin anlatıldığı bir hikaye görevimiz var. Bunu da siz macera rütbeniz eğer kırk ve üzerindeyse ve bölüm dört sahne dört hızla yaklaşan kıyamet hükümler görevini tamamlamışsak bu görevi açıp oynayabileceksiniz. Macera rütbesi bu hikaye görevi macera rütbesi de yirmi altıda açılır diyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yani yirmi altı seviye arkadaşlar bu hikaye görevini açabilecekler. Hemen bunu da söylemek istedim. Şimdi arkadaşlar şöyle öncelikle sırayla gitmek istedim ki hani şeyimiz kaybolmasın, odağımız kaybolmasın. Bannerlarımıza bakalım dedim. Sonra da diğer şeylerin detaylarına bakacağız illaki. Neuvillette'miz var. Neuvillette'nin yanında Xingqiu, Fischl ve Diona gelecek. Gördüğünüz gibi ikinci bannerımızda Hu Tao. Yine dört yıldızlar değişmiyor. Aynı şeyler kalıyor. Siz buradan üçüncü bir banner olarak da tabii ki de silah bannerımız var. Burada Neuvillette'nin kitabı, Sonsuz Akış kitabı ve Homa'nın asası yani Hu Tao'muzun asasını elde edebileceksiniz. Şimdi arkadaşlar gelelim can alıcı soruya. Burada ne yapılmalı? Şimdi benim önerim şöyle olur. Hu Tao ve Neuvillette X'te D P S olacak.
Ama Hu Tao eski bir karakter olduğu için belki Homa veya Hu Tao sizde olabilir. Neuvillette şu anda kimsenin olmadığı için dört nokta bir ile elde edeceğiz ya. Öncelikli olarak eğer D P S'iniz yoksa, Hu Tao'ya, e, Neuvillette'ye sahip değilseniz veya bunların silahlarına sahip değilseniz iki karakterden herhangi birini alabilirsiniz. Problem değil. Ama siz diyorsanız ki ben alacağım karakteri başka takımlarda veya alacağım silahı da istiyorsak başka takımlarda kullanabilirim diyorsanız burada yapmanız gereken şey çok çok riskli olmasına rağmen ilk defa sizle, yani size bir silah banner önereceğim. Homa'yı düşünebilirsiniz. Homa oyundaki en iyi mızrak olarak biliyorsunuz hani kullanılıyor. Hu Tao'dan başka işte Zhongli, Xiao vesaire gibi karakterleri de kullanabildiğimiz bir mızrak haline geliyor. E, bu yüzden siz eğer hani silah ihtiyacınız varsa öncelikle silah banner'ını düşünüp Homa için bir şey atabilirsiniz. Ama karakter ihtiyacınız varsa da iki karakterden birini atmanız it's okay. Yani hiçbir problem yok. Hangisini sevdiyseniz, hangisini oynamak istiyorsanız onları alabilirsiniz diye sizlere söyleyeyim. E, ikinci bir seçenek de tabii ki de Neuvillette'yi aldıktan sonra silah biraz sıkıntı olacaktır. Yani çok uzun bir müddet silah alamazsanız eğer e, bu banner'la beraber muhtemelen dört yıldızlı başka bir can veren silahla kullanmanız gerekecektir diye düşünüyorum. Bu açıdan da Battle Pass şartmış gibi gözüküyor Neuvillette için. Ama Hu Tao için öyle bir şey yok. Hu Tao için hani direkt şey verebilirsiniz. Elemental Mastery bir mızrak verip eline e, gerekli can şeylerini kullanarak, yadigarlarını kullanarak da Hu Tao oynanabilir diye söyleyeyim. Yani benim buradaki tercihim, ben şahsen kendim e, silah banner'ını atacağım öncelikle çünkü Homa'ya ihtiyacım var. Neuvillette'nin silahı gelirse de yama sonuna kadar Neuvillette'yi çıkartmaya çalışacağım gibi gözüküyor. Bakalım neler olacak. Dediğim gibi bence birinci tercih burada. Eğer yoksa Homa olmalı. Eğer varsa iki karakterden herhangi birine veya silahlardan herhangi birini tercih edebilirsiniz diye söyleyebilirim. Şimdi bir de arkadaşlar şöyle bir şeyimiz var. Yeni bir hükümdar görevimiz var. Hükümdar görevi bölüm dört, sahne üç ve sahne dört geliyor. Yani iki hükümdar görevi geliyor. dört nokta bir yamasıyla beraber. Bunları yapmanız için öncelikle şöyle bir şey var. E, maceracı rütbeniz kırk seviye üzerindeyse e, bu sahne üçün hüküm, hükümdar görevi sahne üçün şeyini açmanız için öncelikle bir önceki yamada gelen, yani dört nokta sıfırda gelen Yağmur Seliyor ama neden hükümdar görevini tamamlamanız gerekiyor. Aynı zamanda sahne dördün e, unlock kilidini açmanız için de e, bir, ya bu yamayla beraber gelecek olan e, işte ilk hükümdar görevini yapmanız gerekiyor. Yani bölüm üçü yapmanız gerekiyor. O yüzden de burada derinliklerde parıldayan yıldızlara doğru hükümdar görevini tamamladıktan sonra hemen dördüncü hükümdar görevimizi açabiliyor olacağız arkadaşlar. Ve bir de şundan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Bildiğiniz gibi bu hani video biraz gecikti. Niye bu kadar geciktirdim? Yani bu bilgiler geldiğinde niye hemen atmadım üç gün beş gün önce? Çünkü Furina'yı bekliyordum. Furina bir iki saat önce yayınlandı. Daha taze sıcak çıktı fırından. Furina geldi. Burada işte isimden bahsetmişler. Gnosis demişler. Bu zaten hani biraz şey vardı böyle. Nasıl anlatayım? Furina'nın su Arkonu olacağını biliyorduk değil mi? Hepimiz biliyorduk ama diyorlardı ki gerçek Arkon mu değil mi? Ya işte Arkon Neuvillette olabilir. Yok Neuvillette şöyle, Neuvillette böyle falan. Ya bunlara takılmayın. Ben şahsen oyun hikayesine çok takılan bir insan değilim. Oynanmasına daha çok takılıyorum. Furina'ya girip göreceksiniz ki Gnosis ekliyorlar. Diğerlerinde de ön sesi ekliyorlar. Yani Furina'da Gnosis eklendiği için Furina artık bizim resmi Arkonumuz olmuş oluyor. Zaten bunu biliyorduk ama hikayesi olarak tabii ki de değişiklik olabilir. Hani bu şeylere takılmayın diye bunları size söylüyorum. Furina burada tanıtıldı. Takım yıldızı bahsedildi. İşte özellikleri var. İşte olması gereken bu zaten vesaire falan, replikleri var, cartlar var, curtlar var. Kısaca şöyle gösterecek olursak arkadaşlar Furina'mız bu şekilde gözüküyor. Yeni Arkon'umuzun resmi bu şekilde. Elinde bir kılıç var. Ee, Arkon kılıçla gelecektir diye düşünüyorum. Yani görselden onu çıkardım ben. Gerçi Neuvillette elinde baston vardı. Yani kılıç gibi bir şey zannettim ben. Onu yere vura vura mesela, mesela hasar veriyormuş. Orada enteresan yani biraz.
Bilemedim. E, bunu geldiği zaman hep beraber göreceğiz. Ve ikinci bir tanıtılan karakterimize Charlotte tanıtıldı. Bildiğiniz gibi üç nokta sekiz ve dört nokta sıfır görevlerinde bizimle beraberdi. Sumeru'da ve işte Mondstadt'ın bir kısmındaki yer alan görevde ve işte dört nokta sıfırdaki e, şey, Fontaine'de gördüğümüz bir karakterdi. Charlotte bir gazeteci bildiğiniz gibi ve Charlotte tanıtıldı. Muhtemelen katalist olacaktır diye düşünüyorum ben. Elinde bir şey tutuyor. E, işte fotoğraf makinesi tutuyor. Hani burada detayları var mı tam okumadım, emin değilim. Belki bir çıkarım yapılabilir. Ama ben e, karakteri biraz katalist olarak görüyorum. E, bakalım ne gelir ne gider bilemeyiz. Bunun da ön sesi buz. Yani bir e, cryo katalistimiz ve bir de muhtemelen Arkon'umuzla beraber su e, bir kılıç kullanıcımız oyunumuza eklenecek gibi gözüküyor. dört nokta ikide önce öncelikle diyebilirim. Şimdi arkadaşlar size en başta demiştim ki bize şu kadar wish verilecek, bu kadar etkinlik gelecek, bundan bunu alacağız, şundan şunu alacağız. Peki bu etkinlikleri hani gördük ama çok detaylı değinmedik. Bakalım bu etkinliklerin detaylarına son kez daha bir tekrar edelim istiyorum. Şimdi dört nokta bir ile beraber öncelikle biz biliyoruz ki bir sürü işte yeni iki tane şey gelecek değil mi? Archon Quest'i gelecek, Nüvlerin hikaye görevi gelecek, belki dört yıldızlı işte karakterlerin hikaye görevi gelecek vesaire falan. Ama bu sürümle beraber yirmi sekiz Eylül, yirmi dokuz Eylül, otuz Eylül ve bir Ekim tarihlerinde oyuna giriş yaptığınız zaman totalde her gün dört yüzler olmak şartıyla e, toplamda ise bin altı yüz primogem sahibi olacaksınız. Yine aynı zamanda siz yirmi dokuz Eylül'den on altı Ekim aralığındaki o süreç içerisinde birinci gün bir mavi viş, üçüncü gün pardon bir pembe viş, üçüncü gün iki pembe viş, beşinci gün iki pembe viş ve yedinci gün beş pembe viş olmak üzere yine bir günler, günler aralıklarıyla gelecek olan etkinlikte totalde bir on viş daha kazanacaksınız. Yani oyuna yirmi sekiz ila bir, yirmi sekiz Eylül ile bir Ekim arasında girdiğiniz zaman totalde on viş, altı yüz primogem. Yine siz yirmi dokuz Eylül ile on altı Ekim arasında giriş yaptığınız zaman her gün içinde, e, totalde yedi gün toplamında on pembe viş daha kazanacaksınız diyebilirim arkadaşlar. Bunu da buradan söyleyeyim. Biraz önce baktığımız gibi Neuvillette'imizin, e, şeyi var. Muhtemelen bu çıkış animasyonu karakterin arka onu biraz yakınlaştırarak almışlar. O güzel olmuş gerçi, onu sevdim. E, şey bir dört yıldızlarımız var. Silahlarımız var. Hutağımız var. Alt yer alan silahlar var. Silahların özellikleri var vesaire falan filan. Etkinliklerimiz var. İlk etkinliğimiz Sudan Şiirler isimli bir etkinlik. Bu kapağında Hutao ve Venti'yi görüyoruz. on iki Ekim otuz Ekim tarihleri arasında oyunumuzda kalacak etkinliğimiz ve buradan işte bin üzerinden bin, bin primo'dan fazla bir primo alacağız ve taç verecek ve yeni bir e, dört yıldızlı silahımız var. Haberiniz olsun, etkinlikle beraber ücretsiz olarak verilebilecek. Etkinlik kapsamında silahın geliştirme materyali ve işte istediği o mona sayısı daha az oluyor. Mora sayısı pardon. O yüzden etkinlik kapsamında bu silah doksan seviye basmanızı önerebilirim. Haberiniz olsun, size söyleyeyim. Zaten R beş kolaylıkla yapabileceğiz etkinlik mağazasındaki her şeyi aldığımız zaman. İkinci bir etkinliğimiz Işıltılı Hasat isimli etkinlik. yirmi sekiz Eylül dokuz Ekim arasında bizlerle beraber olacak ve su altında işte bıdık bıdık baloncuklardan geçtiğimiz Primogem ve deneyim kitabı aldığımız ve yine geliştirme malzemesi elde ettiğimiz bir etkinliğimiz olacak. Üçüncü etkinliğimiz Dodoko'nun bombastik macerası Kleen'in bombalarından bahsetmiştik zaten. Yine Primogem, deneyim kitabı ve geliştirme malzemesi aldığımız bir etkinlik olacak. Katılım şartları burada yazıyor zaten. Tek tek okumuyorum. Bundan hani bakarsınız hepinize. Ve yine Feyzan bölümü Neuvillette'nin hikaye görevinin olduğu bölüm. Buradan da siz bunu incelerseniz katılma şartları vesaire falan filan dört nokta bir geldiği andan itibaren Neuvillette'imizin e, görevi aktif olacak. Dehan'la karşı kart oyunu var. Gelecek şeyleri zaten söyledim, geçiyorum. Ve yine burada önemli bir hatırlatma olarak eğer free to play bir oyuncu değilseniz, oyuna belirli aralıklarla para yüklüyorsanız veya yüklediyseniz bugüne kadar e, biliyorsunuz ki e, nasıl anlatabilirim bunu size? Yıl dönümlerinde Genshin Impact e, ilk yükleme bonuslarını sıfırlıyor. Yani oyunda bizim aldığımız, parayla aldığımız elmasların e, şeylerini sıfırlıyor. Mesela işte ilk beş dolar attınız diyelim, üç yüz elmas aldınız. Oyun size ekstra bir üç yüz elmas daha veriyordu. Ama bu sefer bu sıfırlandığı zaman, pardon bu sıfırlanmadan önce onu bir daha yapamıyordunuz. Ama bu, bu sefer yirmi yedi Eylül sabah saat altıdan itibaren e, gelecek olan yamamızla beraber bu sistem sıfırlanıyor ve siz mesela geçmişte on dolar atıp işte bin e, elmas alıp üstüne bin de ek elmas aldıysanız, iki bin elmas aldıysanız ve şu an alamıyorsanız yirmi yedi Eylül sabahından sonra bunu tekrar alabileceksiniz. Yani ilk yükleme bonusları sıfırlanacak, haberiniz olsun. Benim işim yetmeyebilir. Belki ben de bir duruma göre Neuvillette için buraya yükleme yapabilirim. Fena bir şey, özellik olmamış gibi duruyor. Oyuna dediğim gibi para yatıran arkadaşlar için bunu da söylemek istedim. Yine şeylerimiz var. Battle Pass silahlarımız, Battle Pass'imizin yenilenmesi, cartı curtu bir şeyler var. Marketin yenilenme şeyleri var. Ve bu videomuzda bu kadardı. Gördüğünüz gibi her şeyi konuştuk. Ya gelecek olan her şey burada yer alıyor. İşte etkinlikler, karakter, tanıtımlar vesaire, silahlar, işte kaç primogem, ne, cartçut falan filan. Bir de şundan bahsedeyim. Hani ben kendim hesaplamadım ama yaptığım araştırmalardan gördüğüm kadarıyla şunu söyleyebilirim. dört nokta bir tamamı boyunca Battle Pass artı Welkin alıyorsanız ve size burada tanıttığım bütün etkinlikleri, görevleri, cartı curtu her şeyi yaparsanız haritayı da fullediğimiz zaman e, totalde alacağımız e, şey miktarı, wish miktarı yüz otuz sekiz oluyor imiş arkadaşlar. Dediğim gibi dört nokta birde gelecek olan bütün etkinlikleri, Welkin artı Battle Pass'i ve totalde haritayı fullendiği zaman yüz otuz sekiz tane wish'in sahibi olacaksınız. Ya bu da bugüne kadar herhalde gelmiş olan en fazla wish sayısıdır diye düşünüyorum ben. yüz otuz sekiz wish çok fazla çünkü. Ya gerçekten çok fazla e, tek bir yama için. Yani kesinlikle bir beş yıldız alıyorsunuz. İkinci beş yıldızınızın ihtimali de artıyor falan gibi bir şey oluyor yani. O yüzden düşünün derim. Sizi seviyorum. Bir öpeyim. Görüşmek üzere. Hepinizi bol bol kucaklıyorum. Yayınlara bekliyorum. Akşam saat altıda, her akşam saat altıda biliyorsunuz ki Twitch'teyim. Twitch adresimi şöyle bir yere, şuralara bir yere koymuşumdur zaten biliyorsunuz. Hepinizi bekliyorum. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bay bay.